Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten harika bir villa sunumu için geldim. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde yapılmış, caddeye cephe, beş oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı. Hadi hep beraber evimize doğru gidelim. Gördüğünüz üzere yeni yapı değerli arkadaşlar, sıfır yapı. Yaya giriş kapıdan içeri girdiğimizde e, traverten mermerlerle kaplanmış havuz etrafı ve teletuar kısımları, önünde harika bir yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Savaklı sistemle yapılmış havuz kobrası, havuz merdiveni, denge deposu ve motor dairesi oldukça şık. Bahçe duvarının iç kısımlarında komple seramik kaplaması var. E, antresit rengi ve beyaz renk. Tabi birinci katta da yine antresit renk seramikler var. Flaşörler var. Binanın dış cephesinde e, kamera güvenlik sistemlerin altyapısını hazırlamış. Kalorifer sistemleri yapılmış. Oldukça güzel bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Hemen bahçeye doğru devam edelim. E, gördüğünüz üzere e, demir ferforjeler var. Tabi antresit ve orange renk, yani portakal rengi ağırlıklı kullanılmış. Değişik olmuş, güzel olmuş. Tabi gördüğünüz üzere bahçe alanımız bu şekilde, çim ekilmemiş. Burayı bostan olarak ekebilirsiniz. Arka tarafta da oldukça geniş bir kullanışlı bir alanımız söz konusu. Dediğim gibi antresit renk, e, içerisinde portakal rengi, orange dediğimiz renklerle süslemeleri yapılmış. Çelik kapının önüne geldik. Sağında ve solunda aplikler var. Gerçekten güzel bir çelik kapı kullanmış değerli arkadaşlar. Ee, diğer villalara benzemiyor. Direkt çelik kapıyı açtığımızda koridor alanımız var. Porselen seramikler kullanılmış. Koridordan girdiğimizde Sinan kardeşim ilk yerden hemen başlasın. Bir tuvalet alanı, Hilton dolabımız var. Çift açımlı vastas penceresi söz konusu. Oldukça güzel. Devam edeceğiz koridor kısmından. E, merdiven altına da çamaşır makinesi yeri dizayn etmiş. E, açık bırakmış. Tabii siz isterseniz buraya kabin yapabilirsiniz. E, depo olarak kullanabilirsiniz. Şimdi direkt karşıya salona geçeceğiz. Sonra mutfak kısmını araştıracağız. Salona girdiğimizde oldukça güzel alçı çalışması var tavanda. Antresit renk ve beyaz renk kullanılmış. Led ışıklarımız, aydınlatmalarımız, spotlarımız oldukça güzel. Ön tarafa havuza çıkış için sürgülü kapı verilmiş. üç panelden oluşuyor. Havuza nazır bir şekilde salon içinde gördüğünüzde e, oldukça güzel bir şekilde havuzu seyredebilirsiniz. Tabii yan tarafta da gene bahçeye çıkış için gene sürgülü kapı verilmiş. Televizyon sistemleri buraya düşünülmüş. Kamera kayıt sistemleri hemen alt tarafında oldukça geniş, kullanışlı bir salona sahip. Ayrı mutfak, klima altyapısı tamamen e, duvarların içerisine yerleştirilmiş. Sonradan kırma dökme olmayacak değerli arkadaşlar. İç kapılar beyaz lake kapılar, kasalar gene antresit renginde. Mutfak kısmına geçeceğiz. Oldukça güzel kullanışlı bir mutfağa sahip.
Tabi mutfak tezgahımız komple granit. Alın kısımlarda granit malzeme kullanılmış. Davlumbaz yeri, set üstü ocak yerimiz, bulaşık makinesi, siyah granit evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. Fırın, mikrodalga ve buzdolabı yeri. E, mutfağımızda tavan yüksekliği oldukça güzel. yirmi santim düşürmesine rağmen gene de tavan yüksekliği oldukça güzel. Amber renginde led ışıklarımız var. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim e, Hisar Mahallesi'ndeyiz. beş oda, bir salon, ayrı mutfak ev tanıtımını yapıyoruz. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Bugüne kadar hiçbir inşaatta benim inşaatımın dışında yok, görmedim. E, çimstone basamaklar kullanılmış. Alın kısımları siyah, üstü beyaz çimstone olmak üzere pahalı malzeme. Yuvarlak böyle hani alüminyum korkuluklarımız var. Aynı zamanda gene sensörlü spot lambalarımız var. Oldukça kaliteli, güzel bir işçilikle yapılmış Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Üst kata çıktığımızda Ee, ince uzun bir koridorumuz var. Hemen birinci yatak odasına doğru gidiyoruz. Kristal spot lambalar ve amber renginde led ışıklarımız var. Odamız ebeveyn banyolu. Hemen birinci yatak odasına kapıyı açtığımızda koridor oluşuyor. Karşıda hemen banyoya bir geçelim. Ebeveyn banyoya yüz yirmiye yüz yirmi <clears throat> e, şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Tabi tuvalet alanı, beyaz Hilton dolabı, aynalar oldukça güzel. Aynanın üzerinde led ışığımız da güzel. Aynanın arkasında da gördüğünüz üzere etajer yerlerimiz var. Tabi banyonun tavanını da düşürmüş, spot lambalar kullanılmış. Oldukça şık bir banyo değerli arkadaşlar. Şimdi odaya doğru gidiyoruz. Birinci, birinci yatak odasındayız. Yerler Çamsan'ın laminat parkesi on milimlik. Ön tarafta Fransız balkonumuz söz konusu değerli arkadaşlar. Tabi panjur sistemlerimiz gördüğünüz gibi otomatik sistem. Hemen kapatmayayım, karanlığa düşmeyeyim diye. Buradan da e, ön tarafa balkon alanımız var. E, Sinan kardeşim gösterecek. Kapıyı açmayacağım. Sineklikleri dahil hepsi mevcut. Bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemlerimiz, sineklik sistemlerimiz mevcut. Televizyon sistemlerimiz mevcut. Alttan ısıtma mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci yatak odasına doğru geçeceğiz. İkinci yatak odamıza geldiğimizde gene aynı balkonda çıkışımız var. Fransız balkonumuz söz konusu. Oldukça kullanışlı. Bütün odalarımızda asma tavan, amber renk led ışıklar, döner başlıklı spot lambalar, tabi kanal şeklinde antresit renk boyalar mevcut değerli dostlar. E, oldukça geniş bir villa, yani geniş ailelerin tercih edeceği bir villadan bahsediyoruz. Fiyat beş oda bir salon ayrı mutfaktan bahsediyoruz. Üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Oldukça geniş. En ufak odamız on beş metrekare değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için penceremiz söz konusu. Balkona çıkış için Frans, e, normal sürgülü kapımız var. Yatak başları vavyen şeklinde. Dolabınızı Sinan'ın bulunduğu yere e, e, koyabilirsiniz. Tabii üçüncü odamızı tanıttıktan sonra şimdi hemen e, koridor kısmından geçiyoruz. Koridoru aydınlatmak için burada hem balkon hem koridoru aydınlatmak için bir kapı var. Burada da balkonumuz söz konusu. Üç odamızı tanıttıktan sonra bir de genel banyomuza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça geniş, ferah bir banyo, bir oda büyüklüğünde. Gene duşakabinimiz, tuvalet alanı, çift açılımlı vasıtası pencere, Hilton dolap, ahşap renginde çamaşır makinesi de buraya düşünülmüş. Gerçekten çok güzel bir ev geziyoruz şu anda değerli arkadaşlar. Triplex bir villa. Üst kata doğru çıkıyoruz şu anda. Gene spot lambalarımız söz konusu. Çimstone tezgah, e, çimstone basamaklar e, ciddi anlamda masraf yapılmış değerli arkadaşlar. Yani normal mermer değil, çimstone'dan kullanmış. Üst kata çıktığımızda bizi bir kapı karşılıyor terasa çıkış için değerli arkadaşlar. Tabii biz terasa çıkmadan hemen dördüncü yatak odasına geçelim. Dördüncü yatak odamız gene e, amberlengi led ışıklarımız var. Asma spot lamba, klima tesisatları duvarın içerisinde, yatak başları şu şekilde. Odadan da terasa çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Evin tamamını gezdikten sonra terasta videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Koridordan devam ediyoruz. Şu anda e, burada da bir genel banyomuz daha söz konusu. Banyolara bayıldım. Gerçekten geniş banyo kullan, kullanışlı banyolar. Gene şeffaf temper camla duşakabin, tuvalet alanı, Hilton dolabı, led ışıklar. Hakikaten güzel bir ev. Benim e, ailem kalabalıktır, ben büyük ev istiyorum dediğinizde aradığınız ev burada değerli arkadaşlar. Son ve beşinci yatak odasına geçiyoruz. Gene gördüğünüz üzere çelik çatıdan yapılmış yatak başları şu şekilde, amber renginde led ışıklar, avizemiz mevcut. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Şimdi en güzel noktası da terası. Teras çok büyük değerli arkadaşlar. Şimdi şöyle kapımızı açtığımızda aynı zamanda sinekliğimiz de mevcut. Terasa çıkıyoruz. Oldukça geniş otuz metrekare bir terastan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim hemen gösteriyor. Burada da mutfak tezgah yerini hazırlamış. Elektrik tesisatları yerine koymuş. Pis su gideri vesaire hepsi var. Aynı zamanda karşıda da bir depo alanı var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da şezlongunuz vesaire ne varsa buraya stoklayabiliyorsunuz. Deniz manzaralı bir yer. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde beş oda, bir salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, caddeye cephe, deniz manzaralı harika bir villa gezdik değerli arkadaşlar. Ee, Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.